Hocalar, alimler bir yerde toplanmışlar. Hocalar, alimler, günümüz hocaları diyeyim. Günümüz hocaları bir yerde toplanmışlar. Artık sekiz on tane. Aralarından bir tane de üstad dedikleri birisi var. Üstad diyorlar ona devamlı böyle. Üstadım, üstadım falan filan. O üstad da bunlara vaaz ediyor. Böyle vaaz ediyor. Onların o zaman hizmetine bakan da bir zat var. Hizmet, hizmetine bakıyor. İşte çaylarını dolduruyor. Hizmet ediyor onlara falan filan böyle. Öyle bir zat var. Bu üstad onlara vaaz ediyor. Konu misvaha geliyor o zaman. Konu muhabbet misvaha geliyor. Anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Üstad misvahın faydalarından anlatıyor. Aynı benim demin okuduğum maddeleri sıralıyor. Oradaki insanlara anlatıyor. Misvak şöyle faydalı, böyle faydalı. Efendimiz şöyle buyurdu, böyle buyurdu derken misvahın faydalarından anlatıyor, anlatıyor. Sonra öbür alimler de arada söz alıyorlar, onlar da konuşuyorlar falan. Derken muhabbet bitiyor bir yerde. Sonra o hizmetlerine bakan zat da onları böyle ağzı açık dinliyor şimdi böyle, tamam mı? Hep böyle onlar konuşurken misvahın faydalarını anlatırken onun eli de cebine gidiyor böyle. Devamlı eli cebine gidiyor falan filan. Sonra sohbet bittikten sonra o üstad denilen zatın o zat dikkatini çekiyor şimdi. Bakıyor böyle yapıyor. E diyor, sen anlat bakalım. Biz diyor şimdi bu kadar konuştuk, anlattık. Sen hiçbir şey söylemedin diyor. Sen de buyur diyor, bir şeyler söyle diyor. Efendim diyor, ben diyor bu kadar alimin, bu kadar üstadın içinde ben ne anlatabilirim diyor. Ben diyor hiçbir şey anlatamam diyor. Ama diyor misvak kullandınız ya diyor, misvak şey, misvak diyor faydalarını anlattınız ya diyor. Çok hoşuma gitti diyor. Ben diyor bu faydaların hiçbirini bilmiyordum diyor. Hiçbirini bilmiyordum. Ama diyor elini cebine atıyor, misvağını çıkartıyor. Diyor ki ama diyor faydasını bilmesem de diyor ben diyor bu sünnettir diyor. Misvağımı diyor hep cebimde taşırım diyor. Onlara gayri ihtiyarı söylüyor yani, onları şey için değil. Ondan sonra herkesin başı, o öyle deyince herkesin başı öne düşüyor. Şimdi mesela biri üstad, diğerleri alim. Düşün ama hiçbirinde misvak yok. Kimde var? O hizmetine bakan zatta cebinde misvak var. Faydelerinden haberi yok ama misvak bulunduruyor sünnet diye. Diğerlerinin faydelerinden haberi var ama cebinde misvak yok. Düşün. Onun için ya bir şeyi bilip de yapmamak sıkıntı yani. Onun için ne yapacaksın? Biliyorsan yap kardeşim. Bak şimdi misvakın bu kadar fazileti var. Duyduk elhamdülillah. Ne yap? Koy cebine bir tane ya. Koy cebine. Erkek çocuğu çoğaltır diyor. Bak erkek çocuğu olmayanlara hemen fetva vereceksin. Diyeceksin ki kardeşim misvağa devam. Fırçala. Bak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gece